Değerli konuklar, değerli basın mensupları, katılımcı firmalarımızdan Ramsa Savunma Üretim Planlama Müdürü Utku Şener, Şener'i, e, Tural bir İnsansız Kara Aracı, Robotik Yılan Hazer, e, Maket Avcı ve Kamikaze Drone'un tanıtımını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Merhabalar, ben Ramsa Savunma'dan Utku Şener, Üretim Planlama Müdürüyüm. Bugün buradaki üretim tanıtımımızda size bütün projelerimizden, nihai ürünlerimizden bahsedeceğim. Bir sonraki sayfaya geçebilir miyiz? Tamam. Evet, burada Tural bir bir aracımız mevcut. Bu bizim otonom olarak yaptığımız bir araç. Burada dizel yakıt ve bu şekilde motorlu dönüştürebileceğimiz noktalarımız da mevcut. Burada iki tarafta görmüş olduğunuz üzere burada kamikaze drone fırlatma sistemi var. beş o tarafta, beş öbür tarafta. Bunlardan iki tanesi, dört tanesi bizim direkt e, mühimmat olarak kullanacağımız, aynı zamanda bomba tesiri e, yaratabilecek e, dronlarımız. Diğer iki tanesi ise e, hem e, görüntü hem de G P S e, noktalarında bilgi verebileceği bir noktada kullanacağımız dronlar. Ön tarafta da iki tane kamikaze kara aracımız mevcut. Burada e, aynı zamanda bu kamikaze bir sonraki videoda göstereceğim şekilde e, tahribatlı bir e, patlama oluşturduğunda e, diğer araçlara veya tehdit unsurunun olduğu bir noktada patlama etkisi göstererek e, şeyi çok hızlı bir şekilde patlatıp e, tesiri gösterecek. Şimdi videoyu bir göstermek istiyorum. Video üzerinde de görmenizi istiyorum.
Burada müskün mahal e, kısımlarında e, bizim asıl amacımız e, tahliye etme konusunda da. Çünkü bu aracımızın iç tarafında e, sedye kısımları da mevcut. Yani herhangi bir şekilde yaralı bir askerimizi tahliye etme amaçlı da kullandığımız, şu an görmüş olduğunuz üzere bir kamikaze drone'u fırlatıyor. E, bu fırlattığı drone da e, bizim görüntü almamızı sağlıyor. Bu noktalardaki görmüş olduğunuz tehdit unsurlarını, e, noktalarını bildirip hem e, kamikaze kara, kara araçlarının hem de Tural'ın e, hızlı bir şekilde o noktaya intikal edip bunları e, tahribat verip e, yok etme kısımlarında e, gerçekleştiriyor. Burada videoda görmüş olduğunuz üzere e, hava aracı kamikaze drone'umuzun e, vermiş olduğu bilgi sayesinde direkt e, içeri kısma e, hızlıca girip e, zarar verip çok hızlı bir şekilde e, orayı tahliye edebiliyor. Burada görmüş olduğunuz iki adet e, kamikaze kara aracımız var. Bu kamikaze kara araçlarımız da e, tanklarda veya e, araçlara çok hızlı bir şekilde e, yaklaşıp e, görüntü vermeden e, hızlı bir şekilde e, birazdan görmüş olacağınız üzere bir patlayıcı sistemiyle e, zarar verip e, tehdidi ortadan kaldırmaya yönelik bir e, aracımız. Bu aracımız hem görüntü de verebiliyor hem de kendisinin e, patlama özelliği olduğu için de e, sistemi ortadan kaldırabiliyor. Şimdi birazdan bir tankı e, nasıl zarar vereceğini göreceksiniz. Bu şekilde yaklaşıyor ve e, küçük de olduğu için e, görüntüsü ve fark edilebilme noktasında e, bizim için burada avantaj. Burada görmüş olduğunuz gibi şimdi e, patlama etkisi yaratarak ortadan kaldıracak. Yani Tural e, şu anda da zaten standımızda mevcut. dört E on yedi A kısmında e, gelip canlı bir şekilde de görebilirsiniz.
Evet, bu şekilde de e, ortadan kaldırıyor diyebiliriz. Eskeleton sistemimiz, eskeleton sistemi bizim e, askerlerimiz için uyguladığımız bir e, kullanım kısmında yay sistemi, bel sabitleyici sistemi, taban destek sistemi. Aslında bu uzun yürüyüşlerde e, askerler için e, yor, yorucu bir e, nokta oluyor silah taşıma. Biz de bunu e, bu eskeleton sistemiyle birlikte bütün vücuda ağırlığı dağıtma suretiyle geliştirdiğimiz bir yapı. Bu e, şu an e, görmüş olduğunuz ağırlığı iki nokta sekiz kilo ama bizim hedefimiz bunu iki kilonun altına düşürerek daha da e, hem ergonomik hem kullanışlı hem de e, yorma, e, askerlerimizi yormama adına e, uyguladığımız bir sistem olacak. Bunun da kısaca hemen videosunu gösteriyorum. Aynı zamanda burada e, tetik e, kısmındaki e, geri tepmeyi de emme özelliğine sahip. O da e, bizim için çok önemli bir nokta. Burada göstermiş olduğu üzere bu yaylar kısmıyla orada geri tepmeyi emiyor. Bu Hazer adı verdiğimiz bir e, yılan sistemimiz. Bu e, birazdan videoda daha iyi göreceğinizi düşünüyorum. Direkt videoya geçeceğim. Burada da da özellikle bunu e, amaç, amaçladığımız nokta mağaralarda e, terörist unsurlarını yok etme amaçlı hem görüntü hem sinyal hem de patlama özelliği olan bir e, tasarımımız, projemiz. Aynı zamanda konum bildirip e, Wi-Fi ile bir e, konum bildirip direkt e, dışarıdan da e, hava araçlarından F on altıdan veya herhangi bir e, hava desteğiyle beraber de imha kabiliyeti mevcut. Burada e, istenilen şekillerde kamuflaj giydirme yaparak e, ortam şartlarına uyum da sağlattırabiliyoruz. Bunun en güzel yanı benim için o ve patlayıcı özelliğinin olması ve küçük bir e, makine olduğu için de e, fark edilmesi açıkçası zor. O yüzden de içerisinde de kendini imha etme özelliği olduğu için de e, tahribat noktası da çok yüksek.
Burada görmüş olduğunuz şekilde aslında biz bir yılandan esinlenerek bu e, tasarımı geliştirdik. Burada e, paletli bir sistem var ve o şekilde e, hareket sensörleri e, doğrultusunda burada Wi-Fi ile sinyal yayıyor aslında. Ama tabii ki mağaranın içerisine girdiği anda sinyal belli bir noktadan sonra artık vermiyor. Burada bir görüntü alıyor aynı zamanda. Bu görüntüyü de tabii içeri girdiğinde Wi-Fi ile beraber vermiş oluyor. Hem burada kendini patlatma özelliği hem de dediğim gibi hava desteğiyle birlikte her iki koşulda da e, tahribat yaratabiliyor. Bu bir mağaranın iç kısmı. Bu mağaranın iç kısmındaki e, etraftaki e, terör unsurlarını, tehditleri algılayıp konumunu bildirip bu şekilde de sinyal vererek hem kendini patlatma hem de e, ortadaki terör unsurlarını şu an e, gördüğünüz gibi işareti verdi. Burada bir yaşam belirtisi olduğunu sinyalini verdi. Ve şu an bir e, hava desteği gelecek. Bununla beraber konumunu bildirip tehdit unsurlarını ortadan kaldırdığımız bir projemiz. Bu pençe projemiz burada e, patlamayan roketlerin e, çıkarılma sistemiyle alakalı bir durum. E, bununla beraber e, birçok noktada e, gazi askerlerimiz de e, olduğu için böyle bir şey yaptık. Buradaki e, en güzel nokta e, biz mühimmatı patlamadan çıkartabileceğimiz bir olay. Güvenli bir şekilde havandan çıkartmak için tasarlanmış olduğumuz yenilikçi bir sistem. Gelişmiş sensörleri ve e, akıllı yazılımıyla yüksek hassasiyet sunuyor. Riskleri minimuma indirip burada e, bombayı çıkartacak operatörün veya e, askerlerin de güvenliği öncelikli oluyor. Burada çok kısa bir videom olacak. Sistem bu şekilde geliyor. Bu şekilde mühimmatı tutuyor. İlk başta sabitliyor ve yukarıda görmüş olduğunuz üç mandallı sistem de hidrolik sistem çok hızlı bir şekilde, güvenilir bir şekilde e, mühimmatı çıkartıyor.
Bu görmüş olduğunuz üç kısımda kavrama kolu mevcut. Elektrikli motorumuz mevcut. Bu şekilde kalan mühimmatı içeriye girerek güvenli bir şekilde alıp ortadan çıkartıyor ve herhangi bir e, problem yaşamadan, e, sıfır riskle ortadan problem yaşamadan hassas kavrama yeteneğiyle birlikte mühimmatı çıkartıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Standımız dört E on yedi A'da. Bütün ürünlerimizi burada görebilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum.